Sevgili oğlaklar, iki bin on yedi Mayıs ayı yorumuyla karşınızdayım. Sevgili oğlaklar, zorlu süreçlerden geçtiniz ve kendinizi harap ettiğiniz günler gerilerde kalıyor. Merkür ileri hareketine başlıyor. Aile, iş ve aşk ilişkilerinizde iletişim yolunda uyumlu ve anlayışlı olmalısınız. Bol toleranslı, iyi bir dinleyici olup karşınızdakini önce anlamaya, sonra anlatmaya başlamalısınız. Karşınızdaki kişiye gerçekleri bir tokat gibi sunmamalısınız. Gerilimi arttırıcı, nobran, anlayışsız ve fevri davranışlardan kaçınmalısınız. Sevgili oğlaklar, aile yaşamınızda ekonomik sıkıntıları olanlar bu ay rahat bir nefes alacaklar. Büyük mucizelere, fırsatlara zaman var. Az sabır. İş hayatınızda, iş yerinizde bazı sıkıntılar, dedikodular ve çeşitli konuşmalar olabilir. Bunların üzerine gitmek yerine anlayışlı ve uyumlu olunuz. Birlikte önemli işlere, maddi getirilere imza atacağınız kişilerle kötü olmamanızda fayda var. Girişimci olmanızda da ayrıca yarar var. İşle ilgili bir seyahate çıkabilirsiniz. İkili ilişkilerinizde mesafe koymanız gereken arkadaşlarınız olabilir yararınıza. Başka bir şehirden aranacaksınız. Menfaatlerinize olan önemli bir gelişme yaşanacak. Aşk yaşantınıza gelince sevgili oğlaklar, uzun süredir birlikte olduğunuz kişiyle aranızda bu ay ufak tefek sorunlar yaşayabilirsiniz. Ama sonucu olumlu gelişmeyle son bulacak. Size yaz dönemi tatil planlarından, gezi fırsatlarından, seyahat olaylarından bahsedebilir. Birlikteliğinize taze bir hava getirmek isteyecektir. İsteklerini sevdiğiniz kişiyle tatlı dille konuşunuz, anlatınız. O da hayır demeyecektir. Yeni ilişkileri olanlar, ilişkide olduğunuz kişiye değişken olduğunuzu değil, oturaklı ve kararlı olduğunuzu göstermenizde yarar var. Sevginizi, sevdiğinizi belli ediniz. Aşk arayanlar, bu ay bahar ayı yaza doğru gidiyor. Renk tercihleri yapın. Sevginizi renklerle bütünleştirin. Giyemiyorsanız renkli bir şeyler bağlayın, renkli aksesuarlar kullanın, renkli aksesuarlar takınız. Karşı cinse kendinizi hissettiriniz. Burada ben varım demenizde gene fayda var.
Dileklerinizi, isteklerinizi sürekli dile getiriniz. İsteyiniz. İstemesini de öğreniniz. Hayallerinizi canlı tutunuz. Hemen kendinizi karamsarlığın akıntılı sularına bırakmayınız. Mücadele etmeye kendinizi zorlayınız. Kıpırdamaya mecaliniz dahi olmasa kendinizi kandırıp polyanacılık oynayarak şevke geliniz. Etkinliklere gidip kendinizi yeni insanlarla tanışma ve aktivitelere katılma olanağı sağlayıp içinde bulunduğunuz kaostan, krizden, sıkıntıdan neşeli ortamlar sayesinde çıkınız ve neşeli ortamların enerjisini çekiniz. Sevgili oğlaklar, sağlıkta sıcaklar da hafif hafif serinliklerden yerini almaya başlasa da gün içindeki hava değişikliklerini takip edip önleminizi alınız. Beslenmenizi formda kalacak şekilde ayarlayınız. Yaza fit girmek enerjinizi ve hayata bakışınızı pozitif etkileyecek ve olumlu gelişmelere kendi tarafınıza çekebileceksiniz. Sevgili oğlaklar, doğum haritasıyla ilgili anlatacaklarımız da var. Bununla ilgili eğer bu karamsarlıklarınız, eğer bu kaosunuz, eğer bu krizleriniz bitmiyorsa, çözüm bulamıyorsanız mutlaka doğum haritası çıkarmalısınız. altı aylık elli T L, on iki aylık yüz T L olarak kampanyamız devam ediyor. Bundan yararlanmak için trendastro bir et gmail nokta com adresine, tekrarlıyorum, trendastro bir et gmail nokta com adresine mesaj yazınız. Ayrıca Trend Astro'yu Facebook ve Twitter adreslerinden takip ederken gerek ekleyerek gerek abone olarak bizimle olunuz. Küçük bir anekdotta lütfen eleştiri yaparken bir videonun üç ila beş saat civarı bir çalışmayla hazırlandığını unutmayınız. Bu haftalıkta bu kadar derken sevgili boğalar, son olarak sokak hayvanları için yapacağımız etkinliklerde yer almak isterseniz trendastro bir et gmail nokta com adresine ben de varım yazıp mesaj atınız. Sevgili oğlaklar, yıldızlar sizinle olsun, sevgiyle kalın, hoşça kalın.